Ezu billahi min şeydani Bismillahirrahmanirrahim. İnne enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min alf şehri tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matla'i lifecim. <Sessizlik> Bismillahirrahmanirrahim. İnne adayna kellekev-ü serî rabbike ve-nihârîm İnne eşyâniyke huve-l-ebb-ü Subhane rabbike rabbî l amma Yesifun ve Selamun alel-murselinim Velhamdülillahi rabbî alemin Tekabbel minne ve şfî-i Ver ham mevtaniye bi hürmetili Fatiha.